BES Prefabrik Uğur ben. Ee, pazartesi günü yayınladığımız tanıtım videosuna çok büyük ilgi oldu. Demek ki e, artık konteynerlar bayağı trendde, bayağı talep var. E, deprem, pandemi hepsi üst üste gelince insanlar e, ufak bir tarlada, arsada hobi bahçesi yapmak istiyorlar. E, son zamanlardaki ekonomik durumlardan kulağıma geliyor, müşterilerden duyuyorum. E, artık biz kira ödeyemiyoruz, bu konteynerde ailece yaşayacağız diyenler oluyor. yüzde doksan dokuz çok olumlu, çok güzel e, yorumlar da aldık. Tabii yüzde bir çürük her yerde vardır. E, karakteri bozuk bir iki arkadaş köpek kulübesi olmaz falan yazmış. Ya hiç mi utanmadınız ya? Ahır olmaz bundan yazmış. Depremde insanlar kameraların karşısında çadırlarımız uçuyor, bari bize konteyner verin, çoluğumuz çocuğumuz açıkta kaldık dediler. Konteynerlarda yaşama hayali kurdular. Hiç mi vicdanınız sızlamadı o yorumu yaparken? Bir depremzede bunu okur da üzülür diye düşünmediniz de köpeğimi koymam falan yazdınız. Neyse, o insanlar olacak. İçimizde onlar olacak ki iyilerin değeri bilinsin. Onları geçelim. Ama şunlar da var. Dolandırılmaya çok müsaitsiniz. Orada bir densiz, ben bunun betonarme elli beş metrekare evi altmış iki bine mal ettim demiş. Orada da bir hanımefendi. Bakın yorumlarda duruyor orada altta. Bir önceki videomda. Ee, bana da yardımcı olur musunuz? Ben de yaptırayım. Ya neyi yaptırıyorsun? altmış iki bin liraya elli iki metrekare betonarme evi. Ya bir müteahhite, bir usta, hiç mi akrabanız yok? İnşaatta çalışan bir işçiye elli beş metrekare bırak ev yaptırmayı, çatısını yaptırsan acaba altmış iki bine yapabilir misin? Sadece çatıyı. Bırakın çatıyı, evi, sadece şu su basmanı yok mu elli beş metrekare kırk santim yüksekliğinde? Bir betoncuya sorun bakalım altmış iki bin liraya o su basman betonu attırabilir misiniz? Yani böyle şeylere inanırsanız ondan sonra e orada bir konteynerci mı artık neciyse densizin biri bunların maliyeti on beş bin lira yazmış. Ben yaptım on beş bin liraya maliyet. Öbürü demiş ki bana da yapar mısın? İşte dolandırılıyorsunuz ondan sonra. Beni dolandırdılar. Dolandırırlar tabii. on beş bin liraya konteyner almaya çalışırsan, altmış iki bin liraya elli beş metrekare betonarme ev yaptırırsan dolandırılırsın. Benim size tavsiyem şu. Ben imalatçıyım. Ee, bütün Türkiye'ye konteyneri ben satacak değilim. Böyle bir kapasitem yok zaten. Ama şunu yapabilirim. BES Prefabrik sayfasında bizi takip edenlere, bize ulaşanlara telefonla, mesajla, maille her yerde açık zaten adresimiz var. Buraya da gelebilirsiniz. İmalathanelerimiz Sakarya, Pamukova, Gebze, Kocaeli şu anda bulunduğum yer, depolarımız. Gelirsiniz, biz size e, danışmanlık da yaparız. Yani ben, sen çok pahalı satıyorsun kardeşim ama ben şu şehirdeyim ve çok ucuza var. Bir video atarsınız, malzemelerine bakarım. Uygunsa, gerçekten kazık yemiyorsanız size oradan alabilirsiniz derim. Bedava danışmanlık ücreti veririm. Nasıl ekonomistler çıkıyorlar, e, Yatırım şirketleri bedavadan YouTube'da anlatıyorlar, altın şöyle olacak, dolar borsa düşecek, çıkacak, döviz burada, kurda kalacak falan. E ben de size bildiğim kadarıyla dilim döndüğünce konteyner hakkında bilgi veririm. Siz de bulunduğunuz yerle, illa benden almak zorunda değilsiniz. Bulunduğunuz yerlerden doğru, dürüst, kazık yemeden, dolandırılmadan konteyner alırsınız. Böylece bir tarlanız varsa koyarsınız. Deprem zamanı Allah muhafaza kaçar orada kalırsınız. Yazın gider domates biber ekersiniz. Kendi çapınızda, kendi çemberinizde tarım yaparsınız. Bitti artık tarım, hayvancılık. iki üç tane tavuk alırsınız. Çocuklarınız nasıl yumurta yapılıyor, nasıl üretim yapılıyor, nasıl domates fidesi ekiliyor onları öğrenir. Bunlar güzel şeylerdir. Orada yapılan o kötü yorumları sildiğiniz zaman hep güzel şeyler göreceksiniz zaten. Bundan sonra size yardımcı olacağım her konuda bana ulaşmanızı tavsiye ediyorum. İyi günler diliyorum. Kapatalım.